Evet sevgili dostlar, hepiniz Mehmet Taşdemir kanalına hoş geldiniz. E, dostlarım sonunda artık yoncamızı biçiyoruz. E, bayağı bereketli bir yonca oldu. E, keşke bir hafta daha büyüseydi ama vaktimiz yok dostlarım. Şu mesela önce göstereyim boyutunu. Dostlarım şimdi ayarsız oldu. E, yonca bayağı bir dur olduğu için bu altıncı yılı. Ama yine yonca şükür yine yoncamız bayağı mevcuttur. Ve bakın yonca yine idare eder. Evet dostlarım, bugün bugün yine Erkut'la beraber biçeceğiz. Arkada e, Çelmak marka iki sıralı tamburlu makinem mevcuttur. Şimdi dostlarım biraz buradan biçtim, oradan oradan. Daha bayağı şeyim var, yerim var. Saat kaç beyler? Saat yedi on sekiz, yani on dokuz, on dokuz on sekiz akşam vakti. Ee, dilerseniz başlayalım hızlıca. Dostlarım kanalımıza abone, abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın inşallah. Videomuza başlıyoruz. İyi seyirler diliyorum. Evet. Şimdi dostlarım tarla ayarsız. Burayı az, burayı çok. Ortası iyice bitik. Ee, artık ne çıkarsa öyle biçeceğiz. Makine arıza yaptı. Ne, ne arıza yaptı? Şöyle söyleyeyim. Şaft sıkışmış. Ee, yağlanma olmadığı için ben daha bunu ilk defa aldım. Daha ilk çalışma yılı bunun. Ondan sıkıntı. Evet. Yine yine var maşallah diyorum. Hızlı gitmiyorum. Nasıl acelem yok. Öyle devam ediyoruz. Şimdi dostlarım buraya bunu biçtik. Ondan sonra şey yapacağız. Tabii çevirme. Bunu çevireceğiz, kurutacağız. Ondan sonra balya, ondan sonra ondan sonra sürme. Ya dostum iş yok burada. Burayı az, burayı bitmek üzere. Burayı şimdi ekimi kaldı. Ekimi de bizim artık tarlaya bırakacağız. Bitecek. Öyle. İpler çoğaldı. Yolcular işte iyi denk geldi. Hayvanlara yemlik, yemlik oldu işte. Şöyle ikiye alalım ya. İki yanlı zıplıyor ya. Yine bayağı şey var. Toprak var. Arası çıkıyor ortama. Bak buraya atmış bak. Şuralar az. Öyle kalmış. Bak buralar bol var. Buralar iyi. Tamamdır. Buraya fazla aldık ama. Neyse. O da şeyimiz olsun. Paslanmış yapmayalım. Yani en son ben buraya ekmiştim. Oraya yapmıştım. Bu da bundan da üç sene evvel. Yani iki bin on sekiz on dokuzda falan. Çoğu önceden.
Ay ay. Dostlarım vallahi şu bir iki haftadır, yani ne bileyim iki üç hafta oldu. Çok sıkı çalışıyoruz. Durmaksızın. İşte orayı biter, buraya başladı. Burayı biter, buraya başlar. Biraz dönüşüm dostlar, dönüşüm ne oluyor? Şöyle görebilirsiniz. Makine iyi ya, iyi bir şey. Biraz diyeceğim de dostlarım burayı böyle yamuk yumuk olmuş. Ondan gidemiyoruz. İnşallah Erkut burayı sürer. Umut ediyorum. Umudumuz o yönde. Yine bayağı var be. Acaba iftara kavuşabilir miyiz ya? İftara da az kaldı. İnşallah kavuşuruz, ne diyelim. Dostlar şey var ya, harf var ya, oradan sürtüyor. Şöyle az kaldırsak nasıl olur? Taş da var, taş da atıyor. Biraz korkuyorum harf olduğu için. Ha burada bir şey oluyor bak, kötü. Toprağı atıyor ya, kötü oluyor. Hiç iyi olmuyor. Dostlarım bir geleyim, ondan sonra videoya bir ara vereyim, ondan sonra tekrar görüşelim. Orada görüşelim tabii. Videoyu fazla uzun sürmesin video. Siz sıkılmayın.
Fare kaçtı. Bana da bir ezildi ya. Neyse. Ya yolcu tabii bize iyi bir şey ama biz ekmiyoruz işte. Niye? Yerimiz fazla yok. Hep kira. Tabii eksik olur mu olur. Alırsa seneye buraya ekmeği isteğimiz var. Ne olur şöyle söyleyeyim. Reklat olur. O reklata ekmeği isteğimiz var. Ne olur başka bir olabilir. İşte ne düşünüyoruz. Ya böyle olmuyor. Hayvanlar yiyecek istiyor. Vay be. Yonca'ya bak sen. Maşallah. Ben de bayağı oldu içmeyeli yoncayı ya. Özlemişim. Ondan av gidiyorum tadını çıkarayım diye. Güzel. Ben bir sonra buraya gübre attım. Kendi gübre. Biraz da o coşturdu. İnşallah yağmur yağmaz. Yağarsa ilk kesat. Havasını baktı da göstermiyordu ya. Evet dostlarım, ben burada videoyu ara
Evet dostlarım, e, yonca yerimiz bitti şükür. O, o şükürler olsun. bir, bir saat on dakika falan sürdü. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle yoncamız dostlarım. Gayet güzel yonca oldu. Erkut'um da orada biraz dinlenmeye bıraktı. Çok çalıştı o da. Evet dostlarım, yoncamız böyle görüyorsunuz. Şöyle idare de bir yoncamız. Gayet güzel bir e, video olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğenirseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Kanalıma abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın inşallah. E, bu videoda bu kadardı. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın inşallah.